Arkadaşlar, bugün suyu buz tuttu. Bak şöyle gösteriyorum. Buz mu arkadaş dersiniz. Bak buz arkadaşlar, bak şöyle bak bak. Buz. Bak şöyle. İçinde de kaymak gibi buz var arkadaşlar. Bak görebiliyorsunuz. Bak tane. Bak görüküyor bak. Bak. Bak arkadaş, bugün suyu buz tuttu arkadaş. Şu anda hala buz tutmakta arkadaşlar. Geceleyin çiğ düşer, sabah namazıyla bile buz kitler arkadaşlar. Bak buz. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bugün ay 1. 1 Kasım'da suyu buz tuttu arkadaşlar. <clears throat> Kırağı da var yerde. Çok da güzel kırağı var. Tabii kırağıyla koyun salınmaz da ben bahçeye saldığım için bahçe maşallah kepenek gibi, bak şöyle gösteriyorum. Bak şöyle arkadaşlar. Kepenek gibi yaprak olduğu için bak yani şey olmaz. Kırağı düşmemiş yere ama açık alanlarda arkadaşlar şöyle bakın şöyle arkadaşlar. Felaket kırağı var arkadaş. Bak arkadaş. Şöyle buz tuttu arkadaşlar. Suyu. Ay ay. Niçin çekiyorsunuz derseniz, tarih hiçbir zaman için geçen günleri unutmaz arkadaşlar. 1 Kasım'da suyu buz tuttu. Koyun. Satarım vallahi şart olsun seni. Bak arkadaşlar şöyle burası bura ama bak bahçenin içinde kırağı yok.
Bayram ediyor arkadaş koyun. <laughs> Canı ne isterse onu yiyor. Ot bulursa otu. Elma bulursa elmayı. Yaprak gibi zaten burnuna çıkasa yiyor. Allah'a şükürler olsun. <laughs> Ama durmuyor. Ay! Hemen satan hemen. Durmuyor arkadaş, durmuyor.
Eser eser de sabah yeli kesilmez. Çoktur bu dünyanın çilesi de çekilmez. Çekilmez oy. Oy.
Arkadaşlar, köylü vatandaşlar gıcır gıcır arı gibi çalışıyor. <laughs> Elma hasat dönemi ya. Bir koyun. Herkes işiyle meşgul arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.